Yüz yıl sonra hepimiz ailemiz, arkadaşlarımızla birlikte gömüleceğiz. İnşa etmek için çok çalıştığımız evlerimizde yabancılar yaşayacak. Ve bugün sahip olduğumuz her şeye başka biri sahip olacak. Çoğu eşyamız hediye edilecek, atılacak ve yok edilecek. Torunlarımız kim olduğumuzu pek bilmeyecek ve bizi hatırlamayacaklar. Öldükten sonra birkaç yıl daha hatırlanacağız. Sonra sadece birinin duvarında bir portre olacağız. Birkaç yıl sonra ise fotoğraflarımız ve eylemlerimiz tarihin unutuluşunda kaybolacak. Hatta hatıra bile olmayacağız. Eğer bir gün bu soruları analiz etmek için bir mola verirsek, belki de her gün aklımızı tüketen şeylerin yüzde doksan beşi hakkında endişelenmememizin ne kadar anlamsız olduğunu anlarız. Eğer bunu düşünebilseydik elbette yaklaşımlarımız, düşüncelerimiz değişirdi ve her gün her şeyi farklı yapardık. Şimdi bu düşünceleri bu haftaya, bu yılın geri kalanına taşıyın ve şu sözü hatırlayın. Eğer beş yıl sonra önemli olmayacaksa ona üzülmeye beş dakikadan fazla zaman harcamayın.